En son sevgilim olmadı. Tek, ilk ve tek.
Ee, neden mi? Atanamadığım için. İngilizce öğretmeniyim. Atamadı, atanamadığım için ayrıldım.
<laughs> Soruya bak abi. Neden? Çok trip attığı için ayrılmışım.
Başka bir kız için.
Ayrılmadım. Hala birlikteyiz.
İsyan. Hatırlamıyorum. Anlaşmazlık.
Haber vermediği için. Hayır, kıskançlık değil tabii ki de. Sadece gittiği yerlerde haberini vermediği için. Merak etmedim.
İhanet etmişti bana da.
Aldatıldım. Askere geldiğim için bıraktık ya. Arkamda kimseyi bırakmak istemedim ondan.
Tam bana uygun değildi yani. Yok, ben zaten dış görünüşüne çok e, sanmıyorum yani ayrılma sebebi olmayabilir ama e, karakteri pek uymadığını sonradan anladım.
En son ben çıktığım kişiyle yolda yürüyorduk. Herhalde ben de ayrılmak istiyordu. Yolda yere düştü. Ben de ona gülünce benden ayrıldı. Aynen bu şekilde oldu.
Benim sevgilim olmadı.
Sevgilimden ayrılmadım. Şükür. <laughs> İlk sevgilim bebeğim. Ayrılmadım. Maşallah bana.
İhanete uğradım. <laughs> Aldatıldım.
En son neden ayrıldık? Bana yamuk yaptı. Şey yaptı hani nasıl diyeyim, yanlış yaptı. Ne yaptı? Güzel bir soru. Ee, nasıl söyleyeyim? Şimdi benle çıkarken başkasıyla konuşuyor.